Kraliçe dizisi Burcu Özberk hayranları için hayal kırıklığı yarattı. Burcu Özberk, Türk dizi tarihinde güçlü bir yeri bulunan, özellikle de romantik komedi dizilerinin en çok tercih edilen kadın oyuncularından birisi konumunda. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Eskişehir'de dünyaya gelen oyuncu, iki bin on üç yılından bu yana da setlerde yer alıyor. Muhteşem Yüzyıl dizisindeki Huri Cihan Sultan karakteriyle başladığı oyunculuk yolculuğunda Güneşin Kızları dizisindeki Nazlı ile popüler olan Burcu Özberk, ardından da Aşk Laftan Anlamaz dizisinde yer almıştı. Aslan Ailem, Afili Aşk, Çocukluk, Aşk Mantık İntikam gibi önemli projelerde izlediğimiz oyuncu, son dönemde ise hem Rüyanda Görürsün filmiyle hem de Kanal D'de yayınlanan Kraliçe dizisiyle dikkatleri üzerine çekti. Romantik komedi dizilerinin en çok tercih edilen kadın oyuncularından birisi olmasına rağmen, yeni sezon için bir dram hikayesini tercih eden oyuncu, Kraliçe isimli dizide Deniz karakteriyle yer aldı. Queen Sugar isimli Amerika Birleşik Devletleri dizisinden uyarlanan Kraliçe projesinde Gökhan Alkan ile başrolü paylaşan Burcu Özberk için dram rolünde başarılı olmuş olsa da ekran ömrü uzun sürmeyecek ve düşük reytingler alan bir işte yer almak hayranları için hayal kırıklığı oldu. Kraliçe dizisi, Kanal D'nin çok güvendiği yapımlardan birisiydi. Şimdiye kadar da dokuz bölümü yayınlanan dizinin final yapmasına karar verildi. Burcu Özberk ve Gökhan Alkan ikilisinin enerjisini beğenenler için alınan bu karar moral bozucu olacaktır. Ancak Kraliçe dizisinin düşük gelen reytingleriyle Kanal D ekranında daha uzun süre kalması da pek mümkün görünmüyordu. Dizinin on birinci bölümüyle birlikte otuz bir Mayıs Çarşamba akşamı izleyicilere veda etmesi bekleniyor. Burcu Özberk her ne kadar dram rolünde de gayet iyi bir iş çıkarsa da birçok hayranı yeniden romantik komedi projesiyle ekranda görmeyi çok arzu ettiklerini belirten yorumlar paylaşıyor.